FENER'den %400 sermaye artırım kararı. Fenerbahçe Futbol Anonim Şirketi bedelli sermaye artırımı kararını aldığını açıkladı. Fener %400 bedelli sermaye artırımına ilişkin detayları Kamuyu Aydınlatma Platformu'nda paylaştı. 6 milyar 250 milyon TL'lik kayıtlı sermaye tavanı içerisinde 1 milyar 250 milyon TL olan mevcut sermayesini 6 milyar 250 milyon TL'ye çıkartacak. 5 milyar TL'lik artırımın nakden yapılacağı ifade edilirken, artırılan 5 milyar TL sermayeyi temsil eden 1 milyar nominal değerli ihraç edilecek paylarla ilgili olmak üzere A grubu paylar karşılığında A grubu, B grubu paylar karşılığında B grubu pay çıkarılmasına karar verildiği de aktarıldı. 5 milyar TL sermayeyi temsil edecek payların 205 milyon TL nominal değerli kısmının A grubu hamiline yazılı, 4 milyar 795 milyon TL nominal değerli kısmının ise B grubu hamiline yazılı ihraç edileceği belirtildi. B grubu payların Borsa İstanbul'da işlem gören nitelikte oluşturulacağı da kaydedildi.